Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla selamlar. Bugün nohut yükleyeceğiz. Bildiğiniz üzere e, bu yıl eğer Instagram'dan da gör, takip ediyorsanız piyasaya nohut ektik bin dönüm kadar. Şimdi onu yüklemeye geldik. Burada bir tonluk torbalarımız mevcut. Burada nohut biçer döverimiz, sadece nohut özel. Şurada da tırımız var. Burada da gördüğünüz gibi big petlerim. Bunların ağırlığı bir ton. Şimdi onları yükleyeceğiz. Şöyle vitesimizi düşürelim. La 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 la. Nasıl abi? Tamam tamam hallederiz. Ee, orada torbayı takıyorlar. Bunları biraz yamuk koymuşlar. O nedenle biraz zorlayacak bizi. Torbaları yan koyduklarından dolayı e, takamıyoruz. La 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 la.
Tamam, kaldırdık. Bu torbalar biraz daha küçük diğerlerine göre. Bu tam bir ton almıyor. Ee, tutacak yerlerini kıvırıyorlar ki biraz daha kısalsın. Ee, yoksa traktörün kaldırdığı yetmiyor. Şöyle kaldırdık mı? Tamam. Şimdi burada üstüne ilave edecekler biraz daha. La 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 la. Allah. O GoPro şu anda tam gözümün önünde. Biraz da göremiyorum. Onun da biraz şeyi var, etkisi. Ama şey. Tırımıza yirmi ton kadar yüklüyoruz. yirmi yirmi bir ton kadar. Ee, bunlardan kaç tane yüklüyorduk? yirmi tane yüklüyoruz. Evet, zaten tanesi bir ton gelse. yirmi tane falan alıyor. İkili sıra halinde. Bu üçüncü kamyonumuz. Ee, kaç dönüm ektik? bin dönüm, bin dönüm de yoktu aslında. dokuz yüz dönüm. dokuz yüz dönümden şöyle bir e, altmış yetmiş ton kadar bekliyoruz. Nohut benim değil. Piyasaya çalıştığım adamların, onlara yardımcı oluyoruz. Böyle izah edeyim. Ee, biçer döver de onların. Yükseller biçer döver. Ee, firmanın ismi Yayla Gıda. Yayla Gıda'nın bu sene e, Sivas Kangal üzerinde bin dönüm arazisini ekimini falan yaptık. Ekim, sürme, ikileme, ekim. Onları biz yaptık. Abimiz de üstüne bindi. Ee, bu bir tonluk torbalar gayet çok kolay oluyor. Gayet de kullanışlı. Ya şimdi bunu kepçeyle yükleyeceksin. Nereye dökeceksin? Ondan sonra kamyon beklemez. Yani biriktirip dökmen lazım. Direkt kamyona dökme olayı da yok. Ya GoPro'da tam gözümün önüne geliyor. Size daha iyi bir şey çekmek için bu şekil bir şey uyguladık. O da göremiyorum yani. Gördüğünüz gibi şu şekil tam kurtardı.
Şu şekilde çıkartalım. Videoyu burada kapatayım. Ee, en sonda, en son yüklemelerde çekerim videoyu. Şunu bir bir daha yerleştirelim. Olmadı bu. Şunu da yerleştirip videoyla kapatalım o zaman. Ya tırı da yani biraz daha geri gitmesi lazım tırın. Bu şekil olmuyor. La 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 la. Arabaya vurmadan tam şu şekil köşeye indirmemiz lazım. Tamam, bu şekil videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, e, Big Pack'lerimizin yüklemeye devam ediyoruz. Son üç tane kaldı. Kamyonu doldurduk, bir yarım saat falan oldu. Bayağı bu sefer seri yükledik. Normalde bu kadar hızlı olmuyordu. Artık şu ipleri de kıvırmıyoruz. Direkt takıp atıyoruz. Şimdi yere dökülenleri topluyor abimiz. Hop. Arkada malzemelere geldik. Gördüğünüz gibi kamyonu bayağı bir doldurduk. Son üç tane kaldı. Hatta bunu da saymazsak iki tane. Şunu da şöyle şuraya atalım. Son ikiyi de arkaya attım mı bitiriyoruz. Onu yok ki dileğimin. dokuz yüz dönüm de bitti yani. Bir yüz yüz elli dönüm kadar falan kaldı. Bir yarım kamyon daha çıkar diye umut ediyoruz. Ben haftada bir gelip yükleyip gidiyorum. Ha, biçmiyorum ben. Bu da nohut biçer döverimiz. Gördüğünüz üzere. Öyle abimiz ipleri takıyor. Şöyle kaldıralım. Kaldırdıktan sonra geri çekiyorum. Yırtılabilir. Ama yine de dayanıklı torbalar. Yani bir yırtılma falan olay şu ana kadar hiç yaşamadık. Ne kadar da zorlasak. Şöyle de biraz bom çekelim.
Arkamızda silindir var. Bir tonluk. O olmazsa arkası kalkıyor. Onu kullanıyoruz. Daha bir ağırlık yaptırmadım. Ya da kendim ağırlık yapmayı düşünüyorum betondan. Şöyle bir buçuk tonluk. Önde ne kadar ağırlık varsa aynısından arkası da olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kasıyor. Kaldırıyor yani. Ee, geriye son bir torbamız kalıyor. Bunu da atarsak. Kepçe, kepçemiz tam yetişiyor. Biraz hatta kapıya da değdiriyoruz. Bu da kamyoncu abimiz. Şöyle indirelim. Arkadaşlar her zaman dikkat edin kepçe kullanırken. Öndeki adam görüyorsunuz. Tırnaklara kafası değebilir. Onlara siz dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanlar kendine dikkat etmez. Siz insanlara dikkat edeceksiniz. Şu traktör şoförü olarak. Şu da son torbamız. Ee, bu torbalar biraz daha küçük. Ee, geçen sefer yüklediklerim bayağı ağırdı. Bundan bir önceki Instagram'da takip edenler görüp biliyordur zaten. Onlar bayağı büyüktü. Bunlar biraz daha küçük torbalar. Onlar bir tondan fazla alıyordu hatta. Bu son altında kalanları dolduracaklar. Doldurmayacaklarmış. Hafif biraz daha kaldıralım. Bu da Massey Ferguson bahçe tipi traktör. Ee, biçer döverden romorka boşaltıyorlar. Romorklarını da bunlara dolduruyorlar. Bayağı zahmetli bir iş. Ben burada olamadığım için normalde biçer döverden direkt Big Bag'e yükleyebiliriz ama ben burada olamadığım için o şekilde yapıyorlar. Haftada bir de oluyor yani. Ee, biçer döver günde kırk dönüm biçiyor. Sadece nohut biçer döveri. Nohuta özel. Ee, hiç kesinlikle nohutta kırık falan olmuyor. Normal düz biçere biçtirdiğiniz zaman kırık oluyor bildiğiniz gibi. Biçer döver kırıyor ama bunda kırık falan olayı yok. Gördüğünüz gibi bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. yirmi paket bir kamyon malı doldurduk. Şöyle de bir kapak fotoğrafı çekelim. Traktörü şöyle yan koyup.
Şuna. Bu şekil arkadaşlar. Size biraz biçer döver nohut şeyini göstereyim, biçer döver. Tamam mı abi? Biraz biçer döver çekeyim abi. Sıfırdan yapıldı bu makine. Her şey falan. Sıfır yani, başka bir biçer döverin üstüne değişiklik yapmadılar. Nohut, mercimek, kimyon, anason biçiyor. Ee, bunda helezon sistemi yok. Bant sistemi var. Depoda bu şekil zaten. Küçük bir motoru var. Ee, T D doksanı falan galiba motoru var, yüz beygir. Tablası üç metre falan olması lazım. Koltuğu falan da bu şekil. Şöyle üzerimiz batacak. Bu şekil arkadaşlar. Deposunu da gösterelim. Deposu öyle çok bir şey almıyor herhalde. üç yüz kilo falan alıyor. Şöyle motoruna bakalım. Küçük yani, biçer döver çok küçük. Ama iş görüyor yani. bin dönüm dokuz yüz dönümü bu biçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de o da motor kısmı. Küçük bir motoru var. yüz yüz on beygir falan olması lazım. Şimdi tırı kapatıp yola çıkartacağız. O zaman videoyu tekrar açayım. Evet arkadaşlar, videoyu kaldığımız yerden devam edelim. Tarlaya geldik, kamyonu gönderdik. Ben romork getirdim. Traktör daha orada. John Deere. Şu anda ufak bir arıza yaptı biçer döver. Biçtiği nohuta bakalım şu şekil.
Gördüğünüz gibi bu şekil biçiyor nohutu. Bu leblebilik nohut. Bu da son tarlamız. Gördüğünüz gibi motor küçük demiştim. Ses bile çıkmıyor makineden. Şu anda bir civatası düşmüş. Ustalar şu anda onu arıyor. Bu şekil. Ee, nohutta ortalama doksan kilo alıyoruz. yüz on kilo çıkan yer de oldu. yetmiş kiloya düşen yer de oldu. Ortalama doksan ile seksen arası. Nohutlarımız o kadar da boylu değil. İçeride ver alıyor. Altında biraz kalıyor ama yüzde on, yüzde on iki kadar. Olsun. Hiç yoktan <clears throat> elle biçtirmeden daha iyidir. Daha avantajlı. Ben romorku getirdim. Şimdi geri gideceğim tekrar eve. Bu videoyu da bu şekilde ya arkadaşlar. Sizi bilgilendirme amaçlı olmalı bir çektim. Nohut tarımı yapanlar yani artık elle biçtirmek hikayede kaldı. Çok masraflı. Şu anda bizim burada elle biçme, ondan sonra patos atma toplam dönümü seksen liraya mal oluyor. Zaten nohutla dönümde kazacağınız üç yüz lira. Çok para yani. Bu da traktörüm John Deere altı bin yüz yirmi lira. Yanakları yeni boyadım. Bizim diğer traktörün römorkunu getirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Yorum, sorularınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala da abone olursanız seviniriz. Başka videoda görüşmek üzere.